Bilim dünyası insan beyniyle yapay zekayı birleştirmeye devam ediyor. Konuyla ilgili son örnek Kaliforniya Üniversitesi'nden geldi. 18 yıldır felçli bir hasta, yapay zeka kullanan avatar aracılığıyla konuşabildi. Hastanın beynine yerleştirilen elektrotlar, beyin sinyallerini konuşmaya ve yüz ifadelerine çevirdi. Kullanılan ses de kendi sesiydi. Dil modeli, ses için hastanın yıllar önce düğününde yaptığı bir konuşmayı kullandı. Bu son örnek aslında pek çok farklı araştırmadan sadece biri. Geçtiğimiz Mayıs ayında İsviçre'de felçli bir kişi elektronik beyin implantları sayesinde sadece düşünme yoluyla yürüyebildi. İspanya'daki bir üniversitede 58 yaşındaki görme engelli bir kadına yapılan beyin implantı kadının basit şekilleri görmesini sağladı. New York Üniversitesi'ndeki bilim insanları vücuttaki ağrıları algılayan ve engelleyen bir beyin implantı geliştirdi. Bazı felçli hastalar dokunma duyusunu tekrar kazandı. Dünyanın önde gelen teknoloji şirketleri beyin implantlarına yatırım yapmaya devam ediyor. Ancak pek çok uzmana göre beyindeki sınırların ortadan kalkması özgür irade dahil pek çok şey için tehlike barındırıyor.
Another milestone, look at that. Paper boy, on my paper route till I'm six down on my back. I'm an old soul like my dad. My old girl's still a fan. And your girl at the live show, so don't act like I ain't the man. I'm kicking my feet up, get frank like Aretha. I'm calm, but I'm teed up, just flip me a stack. The re-up just doubled up off of the muscle. I stuck to the task. They see me, I'm trouble. I'm bubbling up till it's stuck and they want me to stay.